Arkadaşlar merhaba, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere redeem code göstereceğim. Yeni redeem kodlar var elimde. Sizlerden gelen redeem kodlar bunlar. Hemen oyunumdan I D'mi kopyalayacağım. Bu sefer Kore P U B G'deyiz adamım. Şu şekilde I D'mi bakın kopyaladım. Evet. Biraz güç oldu ama kopyaladık. <laughs> Şimdi gelelim sitemize, bakalım bizlere neler gelecek sizlerden verilen kodlardan hep birlikte görelim. Eğer ki sizlerden gelen redeem kodlar çalışmazsa bir tanecik aktif redeem kod vereceğim sizlere. Yani bu videoda mutlaka mutlaka bir tanecik koddan faydalanacaksınız, bilginiz olsun. Gençler zaten sizlere her şeyi hızlı gösteriyorum. Göstermeden önce şöyle bir arkanıza yaslanın, bir tanecik beğeni bırakın, bir de kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beni fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz. Haydi hız kesmeden redeem kodlara geçelim. Evet gençler, redeem code sitesine geldik. Buraya gelmeniz için açıklamalara ve yorumlara bir tane link bırakıyorum. Direkt o linke tıklayarak tek tıkla buraya ulaşabilirsiniz. Ya da Google'a geçip pubg mobile redeem code yazarak en üstteki siteden buraya gelebilirsiniz. Sitede sizlerde İngilizce olacaktır. Ben şuradan Türkçe çeviriyorum. Karakter kimliği diyor. Bu bizim oyuncu I D'miz. Daha demin oyunda kopyalamıştım. Hemen onu yapıştırıyorum. Sizlerden gelen ilk redeem kodu yani ödeme kodunu ekrana veriyorum. X M E B D X C L bir X. İlk defa bir kodda bu kadar X görüyorum. Bu rastgele bir kıyafet verildiği söylenilen bir kod. Son zamanlarda bayağı fazlasıyla bu tarz kodlar çıkmıştı bildiğiniz üzere. Doğrulama kodunu da bir kere yeniliyorum. Ne olur ne olmaz. Siz de yenileyin. on dokuz elli dokuz benim doğrulama kodum arkadaşlar. Tazmin etmek diyorum. Geçersiz kullanım kodu veya karakter kimliği uyarısını verdi arkadaşlar. Yani karakter kimliği oyun içi kopyalanıp yapıştırıldı. Ödeme kodunda yüksek ihtimalle bir sıkıntı var. Hani yanlış mı yazıyorum diye bakıyorum. Herhangi bir problem göremiyorum arkadaşlar. Yüksek ihtimalle kodluk bir sıkıntı var. Hemen bir diğer koda geçiyorum arkadaşlar. Benimle birlikte yazın. Sizlerden gelen yeni redeem kod bu. Kış bayramı diye tazmin etmek diyorum. Kış geliyor ya hani arkadaşlar, birçok yeni kod gelir diyecektim. E zaten kış geldi de kod gelmedi bir türlü. <laughs> Bu nasıl olmaz ya? Ama size bir şey diyeyim mi? Kışa özel redeem kodlar mutlaka gelir. Bak mutlaka gelir. Kış bayramını denedik. Olmadı. Kodu da düzgün yazdım. Hemen aktif koda geçelim. Onu sizlere vereyim. Bu hesabımda da aktif kodu yapmadım. Ne verdiğini göreceğiz birazdan. yüz on iki kodumuz arkadaşlar. Doğrulama kodu ise yetmiş sekiz yetmiş üç. Tazmin etmek diyorum. Ödül bilgisi ödül diyor. Kullanıcı adımız yazıyor. Burada da I D'miz yer alıyor arkadaşlar. Kullanılmış diyor. Yani kullanıldı yazısı normalde burası. Daha öncesinde kullanmadık. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakalım bizlere neler gelmiş hep birlikte görelim. Mesajlar kısmına geliyor ödülümüz. Burası da yanıp yanıp sönüyor. Hemen giriyorum buraya. Aa bu arada Donkatsu medal de gelmiş yani. Sandık da açarız bak. Hemen bunları bir toplayayım. Setimiz geldi. Set veriyor, çok güzel.
Bu arada Don Custom modelleri ben açarım ya. Güney Kore V P N'li hesabımdayım ve hani Don Custom modeli bu kadar vermeleri gayet güzel. Bonkörce bir davranış. İlk olarak seti takalım arkadaşlar. Bakalım sandık açılımında bize şans getirecek mi? Hangisi gidiyor? Bu mu? Yoksa bu mu? Takılı kalsın ya. Setin kendi kafalığı kalsın. Şimdi bende kaynak paketleri yüklü değil. Ben bu sandığı açacağım ya. Zaten pek fazla bir sandığım yok. Direkt bunu açayım. Ardından da ufak bir gameplay atalım. İyi. Hadi ya, bitti mi? Benim de dediğim lafa bak. Sanki yüz tane açıyorum. <laughs> Yani en iyisi bomba arkadaşlar. Başka da güzel bir şey çıkmadı. Baksanıza bomba kaplaması bile güzel. Redeem kodumuz bu şekildeydi. Yani asıl amacım sizlerden gelen redeem kodlardan faydalanmaktı. Ne yazık ki onlardan faydalanamadık. Eğer ki sizin de bildiğiniz bir aktif kod varsa yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda sizin verdiğiniz kodu denerim arkadaşlar. Ha, unutmamışken söyleyeyim, bu yüz on iki kodumuz, yani kısa olan sayılı olan kodumuzun da belli bir limiti var. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Elinizi olabildiğince hızlı tutun. Kod bölümü de buraya kadardı. Bundan sonra da bir ufak gameplay atalım, bakalım neler olacak.